Rahat görüyor musunuz ekranı? Sesim de geliyor. Çalışma soruları diyebiliriz. Hatta şöyle kullanabiliriz kağıdımızı. Çalışma soruları. Kolay sorulardan başlayıp denkleminin doğal sayılardaki çözüm kümesini bulun diyor. Doğal sayılardaki çözüm kümesini bulalım. Denklemin çözüm kümesini bulmak, x'i yalnız bırakmak demek. Şimdi e, yine artı sistemiyle gidelim. Ömer'le devam edelim. Ömer, burada ne yapacağız? Evet, sesini aç. Tamam. Ne yapacağız burada? Kime atacağız karşıya? Hayır. X'in yanın X'i yalnız bırakacağız. Eksi yediyi karşıya atacağız. üç x eşittir on bir artı yedi. Evet, üç x eşittir. Toplayalım. on sekiz. Her yeri kaça böleceğiz? üçe böleceğiz. üçler gitsin diye x eşittir altı. Çözüm kümesi altıdan oluşan bu kümedir. Evet, bunun gibi. Bakalım bir diğer sorumuz ne olsun? Evet, şöyle bir soru var. iki x artı beş eşittir dört x eksi üç denkleminin çözüm kümesini bulun. Evet, denkleminin çözüm kümesini bulun. Bunu tekrar e, Nesibe ile çözelim. Evet. Göstereyim canım. Sizinle ders esnasında çözmediğimiz biraz birkaç örnek kalmıştı. Onlara da yer vereceğim bugün. Rasyonel sayılı, kesirli. Evet Nesibe, burada ne yapacağız? Evet, ikiyi dağıtacağız. iki x artı iki kere beş, on. Evet, burası dört x eksi üç. Hangi e, evet, hangisini diğerinin yanına götüreceğim? iki x'i mi götüreceğim, dört x'i mi bu tarafa getireceğiz? iki x küçük olanı götürmeyi tercih ediyoruz bu tarafa. Evet, bu taraftan kimi göndereceğiz karşıya? Eksi üç, aferin. Onun yanına eksi üç nasıl gelecek?
Artı üç olarak. Evet. dört x'in yanına artı iki x, iki x nasıl gidecek? Eksi iki x. Süper. dört x'ten iki x gitti. iki x. on üç daha on üç. X'i bulmak için her yeri kaça böleceğiz? ikiye böleceğiz. ikiler gitti. X eşittir on üç bölü iki. Aferin. Çözüm kümesi on üç bölü ikiden oluşan bu küme. Evet. Devam ediyorum. Şöyle yine ortadan çizelim. Üçüncü örneğimiz. Dilan'la devam edelim. Dilan. Evet. Daha çözüm kümesi soruluyor. Şimdi burada ne yapacağız? <clears throat> ikiyi karşı tarafa göndereceğiz. X'i yalnız bırakmaya çalışıyoruz. Evet. Eksi on üçün eksi, evet, eksi on üçün yanına eksi iki olarak geldi. Evet. Eksi beş x eşittir eksi on üç eksi iki. İşaretler heh. İşaretler, işaretler aynısı, sayıları topluyoruz. on üç iki daha on beş, işaretimiz eksi. Her yeri kaça bölüyoruz Dilan? Eksi beşe. Evet. Eksiler gidiyor, beşler gidiyor, eksiler gidiyor. X eşittir on beşin içinde beş kaç kere var? üç kere var. Çözüm kümesi üç. Evet. Geldik dördüncü soruya. Nesibe ile devam ediyorum. dört çarpı x eksi iki eşittir beş çarpı x artı bir. Denkleminde x'in değeri nedir? Nesibe şöyle. Evet. Soruyu görelim. Efendim? Evet. dördü dağıtacağız. beşi dağıtacağız. dördü dağıtalım. dört x eksi sekiz artı beş. Kim kimin yanına gidecek? dört x beş x'in, evet, artı beş bu tarafa gelecek. Eksi sekizin yanına artı beş nasıl gelecek? Evet. beş x'in yanına artı dört x nasıl gidecek? Eksi dört x. Evet. beş tane x'ten dört x gitti.
beş x'ten dört x'i çıkardık. bir x yani x. Eksi sekiz eksi on beş. İşaretler aynıysa sayıları topluyoruz. İşareti veriyorduk. Eksi on üç. Evet. Eksi on üç oluyor. Evet. Şimdi devam edelim Ömer'le. Ömer'in sorusunu da şuraya yazalım. iki çarpı x eksi üç eksi üç çarpı bir eksi x eşittir iki x eksi üçmüş. Bize x değerini soruyor Ömer. Öncelikle parantezin dışındaki sayıları parantezin içine dağıtacağız. iki kere x, iki kere x, iki x eksi iki kere üç, altı. Şimdi eksi üç iç, öndeki işaretle beraber eksi üç kere bir, eksi üç, evet. Eksi üç kere eksi x, eksi ile eksiyi çarptık. Artı, aferin. üç kere x, üç kere x, üç x değil mi? Evet. iki x eksi üç. Şimdi burayı bir düzenleyelim. iki x burada var. Artı üç x de burada var. Ne olur? Toplarız. beş x. Eksi altı eksi üç. İşaretler aynıysa sayıları toplayıp eksi veriyorduk. Sayıları toplayıp eksi veriyorduk. Yani eksi dokuz eşittir iki x eksi üç. Şimdi hangi x'i hangi x'in yanına götürelim? Küçük olan gitsin. Küçük olan iki x'i bu tarafa alalım. Eksi dokuzu bu tarafa alalım. beş x'in yanına artı iki x nasıl gidecek? Eksi iki x olarak. Evet. Eksi üçün yanına eksi dokuz nasıl gelecek? Artı olarak. Aferin. beş tane x'ten üç tane x gitti. Aman iki tane x gitti. Evet.
üç x eşittir eksi üç artı dokuz. Aferin, artı altı, süpersin. Şimdi üç x eşittir altı. Her yeri kaça bölüyorum Ömer? üçe üçler gitsin diye üçler gitti. X eşittir altıyı üçe böldük. iki. Bravo. Gayet güzel yaptın. Öyle de çok da korkulacak bir soru değilmiş sanki, değil mi? Evet. Şimdi bir diğer sorumuzla devam ediyoruz. Geldik altıncı sorumuza. Evet. Daha önceki çözdüğümüz örneklere paralel örnekler çözmek istiyorum. Evet, şöyle bir örneğimiz var. Şöyle çizelim. X eksi bir bölü iki eşittir x artı iki bölü üç. Bunu sağlayan x'ler nelerdir? Remzican'la yapalım bunu. Remzican, böyle soruları nasıl çözüyorduk? Şöyle göstereyim ben sana. Hatırlıyor musun? İçler dışlar çarpımı yapıyorduk. Peki, hı hı. üç ile kimi çarpacakmışım? üç ile x eksi biri çarpacakmışım. iki ile de kimi çarpacakmışım? Çaprazındaki x artı iki. Aferin. üçü dağıtacağız. Niye ekran böyle oluyor? ikiyi dağıtacağız. Evet. üç kere x üç x eksi üç kere bir üç. iki kere x iki x artı iki kere iki dört. Harikasın. Şimdi Remzican, diyoruz ki biz küçük olan x büyük olan x'in ayağına gitsin. Hangisini hangisine göndereceğiz? Küçük olan hangisi? üç x mi küçük, iki x mi küçük? iki x'i üç x'in ayağına göndereceğiz. Buradan kimi öbür tarafa göndereceğiz? Eksi üçü. Aferin. üç x'in yanına artı iki x nasıl gelecek? Eksi iki x olarak. Çok güzel. dördün yanına eksi üç nasıl gelecek? Artı üç olarak. üç tane x'ten iki tane x gitti. bir x. Aferin. Yani x. dört, yedi, aman dört, üç daha.
yedi. Süper yaptın Remzican. Teşekkür ediyorum. Gayet güzel ve başarılıydı. Evet, şimdi gelelim. E, derste çözdüğümüz örneklere benzer örnekler çözmeye devam edelim. Şimdi tekrar e, Dilan'la mı gidelim? Dilan'la başlayalım. Dilan, senin sorun bu. Evet, üçü dağıtacağız. üçü dağıtalım bakalım Dilan. üç kere iki altı eksi üç kere x üç x. Aferin. Şimdi burada da eksiyi dağıtacağız. Eksi ile x'i çarptım. Eksi x, çok güzel. Eksi ile dördü çarp, dördü çarptım. Eksi dört. Evet. Şimdi seç birini, hiç fark etmez. Birisi birinin yanına gitsin. Kimi gönderelim? Eksi üç x'i gönderelim mi karşıya? Tamam. Bu taraftan kimi yollayacağız öbür tarafa? Bu taraftan da eksi dördü. Çok güzel. altının yanına eksi dört nasıl gelecek? Artı dörttü. Eksi x'in yanına eksi üç x nasıl gidecek? Aferin. altı dört daha on. Eksi x artı üç x iki x'tir. Her yeri kaça böleceğiz Dilan? ikiye. ikiler gitsin diye değil mi? ikiler gitti. X eşittir. Onun içinde iki beş kere. Çok güzel. Evet. Nesibe ile devam ediyorum. Nesibe'nin e, sorusu geliyor. Evet. Nesibe ile bunu yapacağız. Şöyle bir katlayayım soruyu. Hı hı. Şöyle bir katlayalım. Evet. Önce ikiyi dağıtacağız diyorsun. iki x artı iki. Evet. Sonra eksiyi dağıtacağız. Hı hı. Eksi x eksi eksi artı üç eşittir beş eksi x. Hı hı. Bir dakika. Çok pardon. Şunu şöyle yapayım. Dengeli dursun.
Bir dakika. Hı. Şimdi daha iyi oldu. Şimdi iki x'ten bir x gitti Nesibe. iki x'ten bir x'i çıkarttık. bir x, evet. iki artı üç eşittir beş eşittir beş eksi x. Şimdi kim kimin yanına gidiyor? E, e, negatif. Evet, kimin küçük olduğu şöyle negatif olan e, pozitifin ayağına gidiyor gibi düşünebilirsin. X'in yanına eksi x nasıl gidiyor? Artı x olarak. beşin yanına artı beş nasıl geliyor? Eksi beş olarak, evet. X, x daha iki x eşittir. beşten beş çıktı. sıfır. Her yeri kaça böleceğim? ikiye böleceğiz. Aynen ikiler gitsin diye. X eşittir. sıfırı ikiye bölünce ne gelir? Evet, sıfır bölü iki sıfırdır. Evet. Şimdi devam edelim. Remzi Can'a yine içler dışlar çarpımlı bir şey geldi. Farklı olsun. Remzi Can'ın sorusunu yazıyorum. Evet. Remzi Can x eksi bir bölü üç eşittir iki, ha, artı pardon artı iki eşittir x. Bunu sağlayan x'i soruyor. Evet. Remzi Can ne yapalım burada? Artı ikiyi karşıya atabilirsin. Ee, artı ikiyi karşıya atalım. X eksi bir bölü üç eşittir. X'in yanına artı iki nasıl gelecek? Eksi iki olarak. Bunun altında gizli e, bir sayı var. Ne bu? bir var. Yine Remzi Can'a içler dışlar çarpımı geldi. İçler dışlar çarpımı yapacağız. bir ile x eksi biri çarpacağız. üç ile x eksi ikiyi çarpacağız. Evet. bir ile çarpalım. bir kere x bir x değil mi? bir kere bir bir. Evet. üç kere x üç x eksi üç kere iki altı. Çok güzel. bir x mi küçük, üç x mi küçük? bir x'i üç x'in yanına göndereceğiz. Buradan kimi kovacağız o tarafa?
Buradan kimi kovacağız? Eksi. Evet. Eksi birin yanına eksi altı nasıl gelecek? Artı altı. üç x'in yanına artı bir x nasıl gidecek? Eksi bir x olarak. Eksi bir artı altı nedir? Artı beş değil mi? üç tane x'ten bir tane x gitti. iki x süpersin. Her yeri kaça böleceğiz? ikiden kurtulmak için. Evet, ikiler gitti. X eşittir beş bölü iki. Evet. Teşekkür ederim Remzican. Şimdi Ömer'in sorusuna bakalım. Evet. Ömer'e de birazcık zor mu soralım? Zor soralım. bir eksi üç eksi x bölü iki eşittir beş eksi iki x artı bir bölü üç. Maşallah. X'i bulacağız buradan Ömer. Öncelikle e, parantezin şu yukarıları yapalım. Sonra Remzican'ın sorusunda yaptığımız gibi içler dışlar çarpımı yaparız. Şimdi eksiyi dağıtalım. Öncelikle Ömer. Eksiyi dağıtalım. Eksi çarpı üç. Eksi üç. Eksi ile eksiyi çarptık. Artı x. Evet. Bölü ikisi var bunun. Burada ne var? Burayı halledelim. beş. Eksi ile iki x'i çarptık. Eksi iki x. Eksi ile artı biri çarptık. Bölü üç. Şimdi burayı bir düzenleyelim. birden üç çıktı. Normal iki değil. Hı hı. beşten bir çıktı. beşten bir çıktı. dört. Hı hı. Bölü üç. Heyecan yapma. Şimdi bunları içler dışlar çarpımı yapacağız. üç ile üç ile bu eksi iki artı x'i çarpacağız. iki ile de buradaki dört eksi iki x'i çarpacağız. Evet. Dağıtarak çarpalım bakalım. üç kere eksi iki Evet, aferin. üç kere x üç x. Evet. üç x. iki kere dört sekiz. Eksi iki kere iki x iki kere iki x. Evet. iki kere iki dört. Hı. Şimdi e, küçük olan ya da negatif olanı diğerinin ayağına atacak, yanına göndereceğiz. Negatif olan burada eksi dört x. Eksi dört x'i bu tarafa gönderiyoruz. Eksi altı ise bu tarafa. Şuradan devam edelim. üç x'in yanına eksi dört x nasıl gelecek? Artı dört x. sekizin yanına eksi altı nasıl gidecek? Artı altı, çok güzel. üç x dört x daha topluyoruz. yedi x. sekiz altı daha. Evet. Her yeri on dört. Her yeri kaça bölüyoruz? yediye. yediler gitsin diye. yediler gidiyor. X eşittir. on dördün içinde yedi. iki kere. Süpersin. Evet. Şimdi gelelim şu ders esnasında çöz, çözemediğimiz birkaç soru vardı. O sorulara bakalım birazcık da. Ondan sonra e, bu arada bitti mi süremiz? Ders kaçta? on beş ellide başladı. on altı yirmide bitmesi lazım. Herhalde bitti süremiz. Evet, bunlara diğer ders çözeceğiz.